Dünyanın en uzun ve en şirin memelisi. Zürafa. Eski Yunan'da zürafaları, leopar desenli paltosu olan develere benzettiklerini biliyor muydunuz? Bu içeriğimizde sizler için bu eşsiz canlıların ilginç özelliklerini derledik. Arapça kökenli zürafa kelimesi, hızlı yürüyen anlamına gelmektedir. Dünyadaki en uzun memelilerdir. Erkeklerin boyu 5 ila 5,5 metre, dişilerin ise 4 ila 4,5 metredir. Sadece boyunları bile 3 metre uzunluğa ulaşabilir. Buna rağmen, insan boynundaki gibi, yalnızca 7 adet omurları vardır. Bacak boyları 185 santimetredir, yani bacakları bile birçok insandan daha uzundur. Zürafaların ayakları 30 santimetre çapında bir yemek tabağı büyüklüğündedir. Zürafaların dili tam yarım metredir. Dillerinin rengi ise mavidir. Bu morumsu mavi renk, dillerinin güneş yanığı olmasını engeller. Ağırlıkları erkeklerde 1,5 ton, dişilerde 1 ton civarındadır. Çok kuvvetli bir kalp ve damar sistemine sahiptir. Boyun damarlarında, su içmek için eğildiklerinde beyne aşırı kan gitmesini engelleyen, tek yönlü çalışan mekanizmalar vardır. Zürafaların benek desenleri, tıpkı zebra çizgisi veya insan parmak izi gibi eşsizdir. Zürafaların tıpkı insanlar gibi 32 adet dişi vardır. Bu dişlerin tamamı alt çenede bulunur, yani üst çeneleri dişsizdir. Zürafalar otçuldur. Günde 75 kilodan fazla yaprak yerler. Bitkilerden aldıkları kalsiyum, devasa iskelet sistemleri için yeterli değildir. Bu yüzden, kalsiyum ihtiyaçlarını gidermek için, doğada buldukları başka hayvanlara ait kemikleri yalar ve çiğnerler. Dişi zürafalar, 460 günlük gebelikten sonra tek bir yavru dünyaya getirir. Zürafalar, ayakta doğum yapar, doğum esnasında yavruları yaklaşık 2 metre yere düşer. Yavrular, 100 kilogram ağırlığında doğar. Yavrular, doğumdan yarım saat sonra ayağa kalkabilir, 10 saat sonra koşabilir. Dişi zürafalar, doğum yapmak için kendi doğdukları yere giderler. Zürafalar günde yalnızca 15 dakika ila 2 saat arası uyurlar. Zürafalar barışçıl hayvanlardır, çok nadiren kavga ederler. Ömürleri 25 yıldır. Zürafalar, Sahra altı Afrika'ya dağılmış, değişik coğrafyalarda bulunur. Uluslararası Doğayı Koruma Birliği, yakın zamanda, zürafaları, dünya çapında tehdit altında ve nesli tükenmekte olan türlerin yer aldığı, kırmızı listede, yok olmaya açık kategorisine almıştır.